Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şablonunu gördünüz. Minnoş pisiciği sizinle paylaşmak istiyorum. Bunları bileklik olarak yapıyorum. Bu kez yapacağım kediciyi kurdelesini pembe yerine mavi olarak yapacağım. Şimdi her zaman yaptığım gibi bunu dikine çeviriyorum. Şu sıradan başlayacağım. Daha sonra da bir sıra böyle yaptıktan sonra önce bu tarafı tamamlayıp sonra bu tarafa geçeceğim. Şimdi iğneme bir siyah, üç beyaz, üç siyah, beş beyaz, üç siyah, üç beyaz ve bir siyah alarak başlıyorum. Bunları misinemin sonuna kadar götürüyorum. Burada dönüşte ilk boncuğum gene siyah. Siyah boncuğun yanına bir siyah oturttum.
Yedi beyaz, bir mavi boncukla
Yukarı çıkıyorum.
Burada sıranın son boncuğu gene siyah. Siyah boncuğun içinden dönüş yaptım. Tekrar siyah içinden gelip burada bir düğüm atacağım. Bu tarafta bir sıra yaptıktan sonra öbür tarafa geçeceğim. Bu siyahtan aşağı iniyorum. iki mavi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi beyazla aşağı iniyorum.
Şimdi ağız kısmına döneceğim. Şu boncuğun içinden çıktım. Çaprazda bir siyahımız var. Ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi beyaz boncukla
Yukarı çıkıyorum.
son attığım siyah boncuğun içine giriş yapacağım. Ve diğer sıraya geçip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane beyaz boncukla
Aşağı ineceğim.
Şimdi siyahın yanındaki şu siyahla başlayacağım. bir, iki, üç beyazdan sonra ağız boncuğunu koyacağız. Sonra gene üç tane beyaz var ve siyah boncukla sıra tamamlanıyor. Son siyah boncuğu ters yöne attım. Tekrar aynı boncuğun içinden yandan dönüş yaparak geliyorum. Son attığım siyah boncuğun içinden dönüş alıyorum. Bu siyahtan sonra altı beyaz bir siyahla sıra tamamlanıyor.
Şimdi son attığım siyah boncuğun içine dönüş yapıp yukarı doğru devam edeceğim. Şu boncuğu atıyorum. Ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane beyaz ve bir siyah boncukla sıra tamamlanacak. Tekrar bu boncuğun içine geleceğim. Bu boncuktan sonra bu boncukla beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı siyahla sıra tamamlanmış olacak.
Tekrar son attığım boncuğun içine gelip bir, iki, üç, dört, beş siyah boncukla burayı bitiriyorum. Bu son boncukla pisicimizin alt tarafı tamamlandı. Bundan sonra tekrar en başta başlamış olduğumuz yere kadar gelip diğer kısmı tamamlayacağız. Şimdi şuraya kadar boncukların içinden yürüterek geçiyorum. İlk başladığımız yere geldik. Birinci kısım burada sona erdi. İkinci kısmı buradan başlayarak devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.